Uzadı yollar, ulaşılmaz umutlar kesik. Kuru ekmeği bulduk, hani nerede katık?
Gönül arzu eyliyor dostu görmeyi, engel bırakmıyor buna ne dersin?
Dosta giden yollar, karışık ve karanlık. Sıladan uzaktayım, yürek yaralı, yanık.
Eller gameden balı hurmayı, evdeki tüken una ne dersin?
Bilen var mı yaşam kanununu kim yazdı?
Buna ne dersin?
Acıları kaldırmak zor, yaralar içten azdı. Garip Çelebi diyarı gurbeti adım adım gezdi. Sıladan uzaktayım, bu beden bu candan bezdi.
Kimisi dünya,
Anlatılmaz, çeken bilir ayrılığın acısını.
kimi zevki safa derdine dalmış,
Gönül arz eyler ana baba kardeş bacısını.
kimi derde elinden çaresiz kalmış, bir çare dolaşır, buna ne dersin?
Hasretin yanında ne ki derdin yücesi. Sıladan uzaktayım, çekilmiyor gurbetin gecesi.
Buna ne dersin?
Sorma dost, neden böyle hüzün doluyum? Halim perişan, uzakların tozlu, topraklı yoluyum.
Kimi derde elinden çaresiz kalmış, çaresiz dolaşır,
Kime ne eyledim, günahımı söyle ben de bileyim. Sıladan uzaktayım, sevdiklerime kavuşmaktır dileğim.
buna ne dersin? Buna ne dersin?
Acıların bittiğinde bil ki musalla taşında beden. Garipler ölürse yokluk ve hasrettir buna neden. Kara kağıda Çilekeş yazmış bahtımızı yazan.
Kimi yaptığına
Uzaklarda kaldım, sıla ne yan, gurbet ne yan.
kimi pişman olmuş dönür durur,
Şiir ve yorum Refik Çelebi, saygılarımla.
kimi varı yanmış göğünür durur. Kerem gibi yanan kula ne dersin? Kula ne dersin?